Merhaba arkadaşlar, ben Proxyshot T V'den Caner. Bugün sizlere Tomum adlı oyunda para hilesini göstereceğim. Bebeklik iksiri falan alacağız sizlerle birlikte. Şimdi hatırlarsanız ilk videomda Subway Surf'le yapmıştık para hilesini. Şimdi ise Tomum'la yapacağız. Freedom'la yapacağız yine hilemizi. Ee, bekliyoruz şimdi. Şuradan girelim hemen bir yayına aynı şekilde Tomum'a. Bekliyoruz. Çok acelem var bu arada arkadaşlar. Yani belki de bu video olmaz bile. Şu an on beş dakika falan kaldı. Zamanla yarışıyorum. Hadi sen de be. İlk videodan da daha çok sürdü bu. Yanlış hatırlamıyorsun. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar e, bu arada benim bir kanalım daha var. Bunu tabi o kanalın kanalımın adı Oyun Kurdu Caner mi? Yok. Caner Gaming M G değiştirmiştim adını. üç, dört videomu ne var? Onu da yeni kurdum. Bir ay olmadı yani. Bir ay yeni mi oldu ne? Fazla video atmadım ona. Bu aralar bilgisayar virüslü de o yüzden. Ee, arkadaşlar ona da abone olursanız sevinirim. Ben size altta linkini atarım. Veya kanalın ismini yazarım. Bilmiyorum. Atmayabilirim. Unuturum belki. Şimdi giriyor gördüğünüz gibi kedi. Ben bebeklik iksiri aldım ama şu an elli beş seviye miyim? elli iki mi ne? Şu an full elmas kürk falan aldım ben. Bir en param mı ne var? Sınırsız neredeyse yani. bir milyon. Bu para keşke gerçekten olsa. Hadi. Hadi hadi açıl. Tom. Heh, açıldı. Gördüğünüz gibi modern set yaptım evimi. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi yine üç yüz yirmi bin geldi. Şu an paramı sağ alt tarafta görüyorsunuz. Ay sol alt tarafta görüyorsunuzdur. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an mutfağa gidelim. Gördüğünüz gibi bir bebeklik iksirim var. elli yedi seviyeyim. Böyle yemeklerim var. Tüm yemekler açılık ben açıldı yani bende. Şimdi tuvaletim böyle. Hmm. Yatak odası böyle. Şu, şu dolduran iksirlerden gördüğünüz gibi uyku iksirim elli iki. Yağ yakıcı kırk. Şöyle gidelim. Bebeklikten bir tane var.
Nerede ya? O kadar çok yemek var ki sıra gelmiyor. Aa, belki de geçtik ha. Gördüğünüz gibi açlık iksiriyle mesela şu, ben açlık iksirini içiriyorum kediye. Şu şekilde. Sonra dolduran iksiri içi-, içiriyorum. Bu şekilde level kasıyorum arkadaşlar. Ve bunu da yedirirsem level atlayacak galiba. O ucunda kaldı. Aha dondu. Oyun dondu. Aa, ne yaptım ben? Agario'ya niye girdin? Ne oluyor telefon? Kafayı mı yedin? Ne oluyor? Heh. İçtik açlık iksirini. Ve hadi dolduran iksir. Ve level atladık. elli sekiz olduk. Bakalım neler. Mumya kürkünü açtık. Arkadaşlar bu arada elmas kürk iki yüz bin. Çok hoş oldu bence. Uyumlu. Evde falan. Şimdi gardıroba gidip bir mumya kürkünü ben hep merak etmişimdir. Ben çamur kürk, askeri kürk, pembe kürk, mumya kürk. Hmm, güzelmiş. Ama elmas kürk bence en iyileri. Şu da çok güzel. Siber kürklü iskelet kürkü. Fosforlu boyaları var. Ee, ben şunu da çok seviyorum. Moderne uyuyor. Ama bu daha çok uyuyor bence. Gördüğünüz gibi e, bir nokta yedi M param var. Ne geldi yine ya? Boş ver. Şimdi sizle bir hileyi yapalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir nokta yedi M param var. Siz de görüyorsunuz. Hiçbir türlü bir şey yapmıyorum. Şimdi bunu hemen çoğaltalım isterseniz sizlerle. Ve bir tane bebeklik iksirim var, görmüşsünüz. Şimdi ilk olarak üç yüz yirmi bin T L alalım. Devam et. Gördüğünüz gibi yine free kart diyor bize. Devam et. Bunu tamam diyorum ben. Devam et diyorum. Normalde internet bağlantısı var da hileden dolayı öyle diyor. Bekliyor biraz, donuyor. Sonra bu Google Play Store durdu diyor. Bekliyoruz. Heh, gördüğünüz gibi. Tamam diyorum. Şu an hile oldu. Oyundan çıkıp girince geri gelecek param. Şimdi bir de arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Nerede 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 hadi. Adama.
Heh. Gördüğünüz gibi bebeklik iksirinden bir tane var. Şimdi ona dokunmayayım, yer falan, içer falan. Şimdi ondan iki tane yapalım hemen. Ama tabi oyundan çıkıp girince oluyor bu. Ben geliyorum. Bebeklik iksiri bir tane. Bir tane daha alalım. Devam et. Şimdi tamam diyeceğiz. Aa, bu sefer demedi internet bağlantımızı. Şimdi durdu diyecek Google Play Store. Hadi. Heh, işlem tamamlanamadı. Ha. Daha o şimdi bir kere daha çıkıp gireceğiz bundan sonra. Tabi buradan geçmişten oyunu sileceğiz. Sonra gireceğiz oyuna. Bir kere Freedom'la girmeniz yeterli arkadaşlar. Ondan sonra hep normal kendi tomunuza girebilirsiniz. Hile o zaman da yapılıyor. Şimdi gördüğünüz gibi üç yüz yirmi T L geldi diyecek size ona. Böyle bildirim gibi bir şey gelecek. Daha demin geldi oyuna girdiğimizde. Bekliyorum. Hadi be. Heh. Tamam. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi heh, şimdi geldi. Gördüğünüz gibi iki nokta bir M oldu. Paraya da geldi gördüğünüz. Gördüğünüz gibi param arttı. Şimdi ise bir tane daha bebeklik iksiri alalım. Yemek. İksirler. Ha, almışız zaten. İki tane olmuş gördüğünüz gibi. Bir tane daha alalım. Tamam. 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 Evet. Şimdi oyundan çıkıp girince gelecek de ben şimdi bir daha yapmayacağım. Bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.